Tatlım benim.
Masa hazır. Hadi sofraya.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi bakalım canım.
Sen böyle otur canım.
Sen de şöyle geç Tahsin abi.
Tamam. Geç canım.
Şevket?
Babacığım.
Hı.
Masadaki yerini bana devrederken zamanı geldiğinde benim yerime onu baba tanıyacaksınız demiştin. Ben ne bu sözleri ne de bu sandalyeyi hak ettim baba. Size layık olamadım.
Ah.
Hepinizi utandırdım. Şimdi ne söylesem laf gibi gelecek. Yaşayarak ispatlayacağım başka bir Şevket olduğumu. Bundan sonra yavaş yavaş sileceğim bıraktığım kötü izleri. Hafifleteceğim yükünüzü. Borcumu ben çalışıp ödeyeceğim. Şimdi gel baba. Lütfen yerine geç. Senin yerin burası.
Otur bakayım. Afiyet olsun.